İkinci bölümde Borsa İstanbul'u biraz daha ayrıntılı konuşacağız. Ee, küresel tarafta aslında satış baskıları devam ederken içeride Borsa İstanbul'u ayrıştıran etkenler ve tabii ki hisse bazlı biraz daha bakacağız. Temettü hisseleri e, ve temettü hisselerinin etkisi. Portföylerde bir değişiklik olur mu? Bu sene gelen yüksek karlar sonrası dağıtılan yüksek temettülerle birlikte acaba portföylerde bir değişiklik var mı? Bugün Marbaş Menkul Değerler Yatırım Uzmanı Ensari Yer'le birlikteyiz son bölümde. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Merve Hanım.
Teşekkür ederim. Ee, biraz aslında şöyle bir genel çerçevede bakmak gerekirse iki bin yüz puan ve üzeri hikayenin başlangıcı diyebilir miyiz? Yoksa hala e, masada savaş riski varken ne kadar e, sanki Rusya-Ukrayna gerilimi piyasalara yansımıyor gibi görünse de e, hala bir savaş tablosu varken e, hisse senetlerinin yükselişi tarafında beklentiniz nedir?
Ee, özellikle baktığımızda küresel piyasalarda risk unsuru devam ediyor. U S otuz, U S beş yüz yurt dışı vadelileri özellikle şu anda yatay seyirde negatif olarak devam ederken bizim Borsa İstanbul tarafının da negatif seyirde etkilendiğini sizlere belirtmek isterim. Özellikle iki bin iki yüzlü rakamların burada çok dikkat çekici nokta olduğunu söylemek istiyorum. Tabii iki bin yüzlü noktalar da önemli. iki bin yüzlü noktaları biz ana destek noktası olarak şu anda gözlemliyoruz. iki bin iki yüzlü noktaların üzerinde tekrardan e, yukarı yönlü fiyat revizeleri Borsa İstanbul özelinde olacaktır. E, biz yatırımcılar tarafında da iki bin iki yüzlü e, direnç noktalarının izlenmesi gerektiğini, bunun üzerindeki bir günlük kapanışlar ardından piyasaya bakış açısından daha da pozitif olabileceğini sizlere belirtmek e, isterim. Dediğim gibi genel, genel konjonktörde bir risk unsuru var. Rus-Ukrayna krizi. E, ancak bunun çözümlenebilme ihtimaline karşında e, Borsa İstanbul tarafında da fiyatlamalar var. Dünya piyasalarından e, özellikle e, X U yüz endeksinin pozitif ayrıştığında burada e, ekleyelim.
E, biraz e, hisse bazlı konuşabilir miyiz? Yani burada e, isterseniz hani e, hem bu temettü şirketlerinden başlayalım.
Tabii ki de.
E, temettü şirketlerinde ağırlıklı e, hangileri ön plana çıkıyor ya da bu kadar e, açıklanan karlar ve dağıtılan temettüler sonrası siz portföylerde nasıl bir değişikliğe gittiniz?
Tabii ki.
Yani çünkü şu, genelde şöyle bir e, geri dönüş de oluyor. Yani bunu tamamen hani örnek için söylüyorum. İşte Ereğli dillendiriliyor, dillendiriliyor. Sonrasında yüksek temettü verildikten sonra herkes bir anda Ereğli almaya başlıyor vesaire gibi bir tablo var piyasada.
Evet.
Mesela bu doğru bir yaklaşım mıdır yatırımcı açısından? Biraz bu açıdan da anlatabilir misiniz? Sizin temettü hisselerinize nasıl bir e, portföyünüzde nasıl bir değişiklik var?
Tabii yatırımcı psikolojisi açısından baktığımızda bu pozitif e, etkiyi oluşturuyor. Yani e, bir e, pozitif algı e, oluşuyor ise bazı hisse fiyatlamalarında da e, tabii ki de çok doğru bir e, yatırım stratejisi değil ama e, psikoloji e, çerçevesinde baktığımızda güzel karlılıklar da getiriyor. E, özellikle e, dün itibariyle e, Ereğli, e, İsdemir e, tarafında verilen temettüler ardından e, otuz beş puanlık bir e, negatif seyirde e, piyasa başladı. E, zaten şu e, son önümüzdeki iki hafta sürecinde de temettülerin piyasaya ciddi ma- manada bir etki edeceğini bizler düşünüyoruz. E, piyasadan e, belli bir oranda fiyatlamalarda geri e, çekilmeler e, olacaktır bu temettü verilmesiyle alakalı. E, tabii bunların tekrardan piyasaya dönüşü e, Borsa İstanbul tarafında bir can suyu oluşturacak. Ama dediğim gibi, dediğimiz gibi burada baktığımızda iki bin iki yüzlü e, direnç noktaları kırılmadığı sürece e, yeni bir fiyatlama e, çok ciddi manada beklemek e, doğru olmayacak. Ancak iki bin iki yüzlü noktaların üzerinde aşarsa e, özellikle temettü hisselerinden gelen e, nakit akışları ile birlikte e, fiyatlamalar yukarı yönlü revize edilecektir. Özellikle e, burada dikkat çeken e, şirketlerden bir tanesi Ereğli. E, gerçekten e, çok ciddi manada e, duyulmaya başlandı. Tabii bu da e, küresel çapta baktığımızda e, yurt dışı e, satışlarını ciddi boyutta artıran, e, finansallarını gerçekten başarılı şekilde ilerleten ve fiyatlamalarını çok ciddi manada yatırımcıları açısından e, karlılık getiren bir şirket modeli olarak karşımıza çıktığından dolayı e, temettü e, şirketler arasında da e, en ön saflarda yer almaya devam ediyor ve ilerleyen süreçlerde özellikle e, Rus-Ukrayna krizi çerçevesinde baktığımızda da özellikle e, Almanya tarafında e, demir çelik e, sektörünün ağırlıklı doğalgazla e, üretim yapması, hacimlerinin bu şekilde artması e, Türkiye'deki demir çelik sektörünü e, karlılıklarını yukarı yönlü hareket ettirmeye devam edeceğinden dolayı yatırımcılar tarafından e, söylemlem, söylemleri ve dillenmeye devam edecek e, diye de sizlere belirtmek isterim. Bunun yanında dikkat çeken e, temettü hisseleri arasında özellikle Froto, e, Türk Traktör, e, İsdemir, e, Enerjisa, e, bu şirketlerin e, dikkat çekmeye ve ilerleyen zamanlarda da daha da dikkatlerin üzerinde olmaya devam edeceğini hep birlikte e, göreceğiz.
Ee, şöyle sorayım. E, üç bin puan üzerine doğru bir söylem tekrar e, Borsa İstanbul'da dillendirilmeye başlandı. E, yine bunu savaş ortamı devam ederken e, küresel tarafta çünkü bir gün öyle bir gün böyle, yani bir gün alıcılı seyir, bir gün satış baskıları e, görüyoruz. Dün tablo tamamen artıdaydı, bugün tamamen e, çoğu yerde ekside. Şimdi bu ortam devam ederken e, içeride tek başına yabancı yatırımcıyla Borsa İstanbul üç bin puana taşınır mı? E, bir de e, çok uzun zamandır, yani neredeyse altı aydır belki hani bu soruyu dönem dönem soruyorum. E, hep bir bankacılık hissesi öncülüğünde bankacılık hisse, yani bir para girecek, o da bankacılığa girecek ve böylece bir e, yukarı yönlü yükseliş başlayacak diye bir söylem var. Bu ne kadar doğru ya da yakın vadede böyle bir beklenti var mı? Yani bu üç bin puan üzeri görülür mü?
Yani bankacılık çerçevesinde söylemlere ben çok ciddi manada katılmıyorum. Özellikle baktığımızda enflasyonist baskı, küreselde oluşan enflasyon rakamları özellikle demir çelik, çimento ve dayanıklı tüketim malları sektörlerinde ve özellikle teknoloji sektöründe yukarı yönlü karlılıkları revize ettiğinden dolayı bu da şirket fiyatlamalarını yukarı yönlü artırmaya devam ediyor. Yani burada ağırlıklı taşıyabilecek unsurun sanayi ve gelecek önümüzdeki süreçlerde turizm hisselerinin ve ulaştırma hisselerinin dikkat çekip yukarı yönlü hareketlerin bu tarafta gelebileceğini ben düşünüyorum. Ama baktığımız zaman şu anda yatırımcılar tarafından farklı farklı söylemler oluyor. Bunlardan bir tanesi üç binleri görebilecek miyiz? Elbette Borsa İstanbul üç binleri görecek ancak belli bir süreç içerisinde yatırımcıları yıldıracak. Bazı yatırımcılar tabii burada bu rakamları görecek, ciddi boyutlarda karlara ulaşacak. Bazı yatırımcılar da burada negatif etkilenip belli bir oranda karla satıp ayrılacak. Ancak dediğim gibi bu bir süreç. Bu süreç sonunda tabii bu rakamları göreceğiz. üç binleri, üç bin beş yüzleri de görebileceğiz elbette ki karlılıklar neticesinde hisse senetlerine ve yurt dışı yabancı takasların artmasıyla birlikte e, burala, bu tarafta da yukarı yönlü endeks bazlı yeni revizeler olacaktır. Ama bizim yatırımcılara şu dönemde Rus-Ukrayna krizi çerçevesinde çok ciddi boyutta e, anlık pozisyonlar açmak yerine e, özellikle teknik anlamda e, Fibo destek ve direnç noktalarını kullanmalarını öneriyoruz. Yani şu şekilde iki bin kırklı seviyeler üzerinde kalıcı olduğunda biz piyasanın yukarı yönlü gidebileceğini belirtmiştik bir iki günlük kapanışlarda. Şu anda bakıyoruz yurt dışı piyasalardan doğrudan etkilenebiliyoruz, haberlerden de. Baktığımızda şu anda piyasa iki bin yüz seksen seviyelerinde. iki bin iki yüzlü rakamlar kırılmadığı sürece ve üzerinde kalıcı olmadığı sürece iki bin dört yüzlü rakamların çok kolay bir süreç içerisinde geleceğini görmüyoruz. Ama iki bin iki yüzlü rakamlar üzerinde kapanışlarda yön tayini tekrardan yukarı yönlü olacaktır. Yani yatırımcılar burada kendilerine belli nokta belirtip buralarda kar realizasyonu yapmaları lazım. Orta vadeli bir portföy oluşturup bir de uzun vadeli bir portföy oluşturup bunda da hedeflediği, beklediği e, karlılıklar çerçevesinde üç bin rakamları da bekleyebilirler. Bunun dışında elbette ki kar alıp alsat işlemlerine de devam etmeleri gerekiyor. Belli başlı önemli destek ve direnç noktalarından. Özellikle baktığımızda iki bin yüzü stop e, belir, e, belirleyip e, iki bin iki yüzlü noktaları da direnç belirleyip yani iki bin iki yüzlerdeki kapanışlarda e, tekrar iki bin iki yüzlü noktaları destek olarak belirtip burada da ikinci destek olarak e, belirtip e, pozisyonlara girmeleri e, mantıklı olacak. Ancak dediğim gibi şu anda e, bir anda e, işleme girmek yerine bu seviyeleri kullanmaları onlar için önemli olacaktır. Yani dediğim gibi iki bin kırklı seviyelerde giren yatırımcıların şu anda yüzde elli ya da yüzde yirmi beş seviyelerinde kar al, iki bin iki yüzlü seviyeler üzerinde kalıcı olursa tekrardan bir pozisyona yüzde yirmi beş arttırımla o aldığı karın yüzde ellisini tekrardan hisseye çevirip iki bin dört yüzlü rakamları iki bin dört yüzlere de yaklaşırken tekrardan bir kar olarak izleyebilirler. Ancak portföylerin yüzde elli oranında bu hedefledikleri, belirttikleri üç bin rakamlara veya gelebilecek yeni bilanço döneminde e, Ki rakamlarla birlikte e, burada portföylerde belli bir oranda hisse senedi en az yüzde elli oranında da bulundurmak gerekiyor. Ve şu da unutulmamalı. Para e, riskli dönemlerde daha çok kazanılır. Bir önceki e, kriz dönemlerine de baktığımızda ben bu dönemi aslında kriz dönemi olarak e, açıklıyorum. E, baktığımızda en iyi Borsa İstanbul tarafındaki karlılıklar bu dönemlerde olmuş. E, ama bunun esas unsuru para eşittir e, sabır olarak nitelendiriyoruz biz. E, böyle bir e, ekstra açıklamada bulunabilirim. Dediğim gibi buradaki seviyeler önemli olacak.
Peki.
Buna göre işlem yapmaları önemli.
E, ben şunu da sormak istiyorum. E, bu artan döviz kuru, e, şu an petrol fiyatlarındaki bu sert oynaklık, işte bir gün yüzde beş artıda, bir gün yüzde beş ekside. E, Türkiye'nin büyük sanayi şirketleri e, burada önemli derecede etkileniyorlar bu petrol fiyatlarından. E, artan enflasyon, e, artan döviz kuru ve artan petrol fiyatları, artan emtia fiyatları portföylerde nasıl bir değişikliğe e, götürdü yatırımcıyı? Burada nasıl bir tavsiyeniz var? Yani hangi sektörler ağırlıklı bu süreçten etkilenecek? Yani bunu sorayım aslında.
Özellikle şu anda baktığımızda e, burada Fed'i de dahil ettiğimizde e, Fed'in e, faiz artırımlarına devam etmesi dolar kurundaki yeni revizasyonları ortaya çıkarıyor. Bu çerçevede de baktığımızda özellikle döviz bazlı çalışan şirketlerin daha fazla dikkat çekmesi e, ve bu çerçevede de yurt dışı ihracatlarını ağırlıklı e, yapan şirketlerin seçilmesi gerekiyor. Yani buradan baktığımızda özellikle çimento, e, demir çelik sektörünün ve dayanıklı tüketim e, malzemeleri satan e, şirketlerin burada daha e, pozitif e, etkileneceğini ve portföylere daha ağırlıklı burada net e, döviz anlamında e, ihracat yapısının daha ağırlıklı olan şirketlerin portföylerde yer bulması yatırımcılar açısından e, hedge anlamında da e, daha e, iyimser e, tablo sergileyeceklerdir portföyleri açısından. E, böyle bir açıklamada ekstra bulunalım.
E, son olarak altını da sorayım. E, kıymetli metaller tarafında da altında da aslında yine aynı şekilde bir gün e, yükseliş, bir gün e, düşüş hareketi görüyoruz. E, gram altın için sorayım. Yani hem ons altın hem de gram altın tarafı bu seviyelerin kalıcı olacağı e, tarafında bir beklenti var mı? Yoksa hala savaş ve e, kriz döneminin etkisi e, yeniden buradan sert düşüşler ya da bir alım fırsatı vermesini bekliyor musunuz?
Şimdi şu şekilde, Rus-Ukrayna krizi tamamen e, doğrudan çözüme ulaşmadı.
Hı hı.
E, gelen e, olumlu veya olumsuz haberler bir anda e, negatife veya pozitife e, evrilebiliyor. Mesela bugün e, Rusya tarafından yapılan açıklamalar ve ekstra A B D tarafından yapılan açıklamalar piyasaları çok ciddi manada negatif etkileyebiliyor. Geçen haftalardaki de müzakere süreçleri sonucunda e, özellikle Türkiye'de yapılan müzakereler çerçevesinde baktığımızda olumlu haber akışları da Brent'te ve spot altın fiyatlamalarında geriye çekilmeleri neden olmuştu. Yani yatırımcıların izlemesi gereken en önemli nokta şu oluyor. E, burada kalıcı bir e, çözüme ulaşılabilecek mi? Yani doğrudan ikili e, bir masada oturup doğrudan bir anlaşma imzalanıp bu bir sonuca varılacak mı? En önemli faktör bu. Bu sonuca varılmadığı sürece özellikle e, Biden tarafından yapılan açıklamalar, Putin tarafından yapılan açıklamalar, Zelenski tarafından yapılan açıklamalar piyasada e, emtia fiyatlarında, ons altın fiyatlamalarında, Brent fiyatlamalarında yukarı yönlü revizasyonlar veya aşağı yönlü revizasyonları bize gösterecek. Bu da doğrudan bir geri çekilmeyi meydana getirmeyecektir. Doğrudan geri çekilmeyi meydana getirecek esas unsur şudur. İkili bir masada oturulup bu e, işin sonuca varılması. Bu iş sonuca varıldığı anda emtia fiyatlarında bir geri çekilme meydana gelebilecek e, ve bir rahatlama meydana gelebilecektir. Tabii enflasyonist ortam içerisindeyiz. Buradaki geri çekilmelerin sınırlı olabileceğini de belirtmek isterim. Ons fiyatlamasına baktığımızda spot altında bin dokuz yüz otuzlu seviyelerini şu anda e, test ediyoruz. E, burada en önemli noktalardan bir tanesi bizim için baktığımızda bin dokuz yüz yirmi noktaları. bin dokuz yüz yirmi noktalarının altında bir kapanış gelmediği sürece altın ons fiyatlamalarında yukarı yönlü fiyatlamalar gözüküyor ve bin dokuz yüz yetmiş altılı rakamlara doğru bir hareket olabilecek algısı var.
Hı hı. Evet.
Ancak yarın e, NATO zirvesinde e, önemli kararlar çıkarsa e, bunun da ciddi manada bir sonuca bağlanması e, düşünür, düşünürsek bunu bin sekiz yüz yetmiş dörtlere doğru ons altın fiyatlamalarında geri çekilmeler meydana gelebilir.
Evet. Peki.
Ancak dediğim gibi tamamen haber odaklı olacağız.
Çok teşekkür ederim Ensar Bey yayına katkı için, değerlendirmeleri.
Ben teşekkür ederim.